Merhaba arkadaşlar, ben namı değer Bay Santino. Bugün sizlerle orta düzeyde para kasma taktiğini göstereceğim. Öncelikle böyle bir maden yeri bulmanız lazım. Ee, şurada gördüğünüz gibi Y eğer yüklü bir miktarda para kasmanız için Y on bir ve on arasında olmalıdır. Çünkü en çok maden ve elmas orada çıkıyordur. Öncelikle bize en şey gereken malzemeler bir adet elmas kazma. Mesela şuradaki kömürleri alalım biz. Bu kömürlerin e, kömür blok hali çok pahalı, yaklaşık bir K değerinde. Burada gördüğünüz gibi böyle bir yere girerseniz aşırı maden bulursunuz. Mesela şurada aşağı gidilen bir yol var. Ee, ilk düzeyde yok. Yüksek düzeyde gördüğünüz gibi ben burada çekmiştim video. Burada genellikle çok örümcek ağları bulunuyor. Oradan da faydalanabilirsiniz. Ee, eğer yani kömür kömür size yeterli gelmiyorsa demir, altın veya elmas bulun kazın. Ben şu anlık yeni başlayan birisine ya da e, tam parası olmayan birisine öğretiyor. Yok. Şurayı ben burayı keselim. Şu anlık ben kömür kasıyorum ama siz de istediğiniz eşyaları kasabilirsiniz. Hemen on bir katıncıya geçelim. Şu Y gördüğünüz gibi on bir olması ve plains yerine Extreme Hills artı veya M artı yazması sizin için daha iyi olacaktır. Hem orada yüklü miktarda bolca maden bulunur, hem de istediğiniz kadar para kasabilirsiniz. <clears throat> Eli, eğer bütçeniz ve benzeri şeyiniz yoksa normal elmas kasma ile de kasabilirsiniz. O bütçenize bağlı olan bir şeydir diyelim. Hem buradan kırık taş kasabilirsiniz. Kırık taş çok değerli değil ama ipeksiyle bayağı bir değerli olabiliyor. Mesela gördüğünüz gibi karşımıza çıkan ilk şey demir oldu. Ee, biraz lagım var. Onun için çok çok özür dilerim arkadaşlar. Böyle biz bir devam edelim. <laughs> Şu anlık altı adet demir cevherimiz bulunmakta. Hiç pes etmeyin. Ya dümdüz, bunun kasma taktikleri de var elbette. Ya böyle dümdüz gidebilirsiniz ya şöyle göstereyim, merdiven taktiği diyorlarmış buna. Böyle de gidebilirsiniz. Ya dümdüz ok gibi böyle gidebilirsiniz. Ee, böyle de gidebilirsiniz. O size bağlı bir şey. Yani istediğiniz gibi madeninizi kasabilirsiniz. Benim tavsiyem dümdüz gitmeniz ve karşınıza böyle şeyler çıkabilme olasılığı daha yüksek olduğu için size bunu tavsiye ediyorum. Ee, bu videoyu izleyen arkadaşlar yeni başlayanın yeni başlayandan daha yüksek olduğu için ben bu videoyu çekiyorum. Ee, şöyle bir devam edelim isterseniz hemen.
Gördüğünüz gibi kızıltaş çıktı karşımıza. Hemen bunları da bir toplayalım. Böyle kızıltaşların değeri yok ama bunları bloğa çevirirseniz kat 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 daha değeri artıyor. Hemen şöyle bir görev yazalım, ben size göstereyim. Mesela madenci görevi var burada. Bu madenci gerekli seviyeye getirdiğiniz zaman artık böyle blok halinde değil de erimiş halinde e, veriyor size. Şöyle bir göstersem mi onu da hemen. İstatistikler değil, hesap değil. Ee, <clears throat> gördüğünüz gibi benim madenci seviyem sekiz. Şöyle bir bilgilendirme de değil. Market, market yok, buradan da değil. Arkadaşlar daha demin gösterdiğim market yerine kesinlikle hiçbir şey satmayı, en değerli olan yer tüccar bölümüdür. Burada e, markette çünkü çok özür dilerim, ölmem inşallah. Ve bu gibi çakıllara dikkat de edin. Çünkü her an ölebilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi hemen şöyle blok koyalım ve çıkalım. Ee, isterseniz verimlilik <laughs> verimlilik ee, burayı da keselim. Verimlilik bir yok. Verim ipeksi dokunuşu kazma ile de yapabilirsiniz. Bak mesela, bakın mesela böyle bir yere denk geldim. Buradan kömürünüzü falan da kasabilirsiniz arkadaşlar. Size verdiğim taktik budur. Bunları tüccar bölümünden de satabilirsiniz. Önceki videolarda gösterdiğim gibi. Hala eğer bilmeyenler varsa bir şey bilmemek değil öğrenmemek ayıptır. Git, gidiyorsunuz şöyle spawn yazıyorsunuz arkadaşlar. Spawn'a gittiğiniz zaman oralarda böyle insanlar olacak. Genellikle oralarda takılan insanlar oluyor. Spawn yazıyorsunuz. Sonra e, malzemeler bölümüne giriyorsunuz. Oradan da e, kömürü seçiyorsunuz. Mesela kömür beş e, tanesi beş kinasla siz dört nokta dokuza mesela şöyle tüccar ekle dört nokta dokuz hepsi yazı, yazarak e, tüccara eklenmiş bulunmaktasınız. Diğer videolarda gösterdiğim gibi siz de eşyalarınızı iptal etmek istiyorsanız iptal edebilirsiniz. E, buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.